İnsanı ev hanımı da yaptırıyor, anne de.
Doğru.
Rahmetli annem de çok güzel sarardı. Hatırlıyorsun değil mi? Böyle incecik kalem gibi.
Tabii.
Ben onun kadar yapamam ama elimden geleni yapıyorum.
Yok canım, gayet güzel olmuş. Baksana ellerine sağlık, mis gibi.
<laughs> Sağ ol canım. E gelsene sen de beraber yiyelim. İşin var mı?
Yok ya, şimdi biliyorsun durumları. Kaçayım.
Ah. Ufuk nereye?
Abla Hayri abiye gidiyorum ya. Şimdi makarna alacağım. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Makarna diyor. Baksana ben ne yaptım sana, sen makarna diyorsun.
Abla o ne ya? Cansın vallahi.
Çok seversin. O zaman ben sofrayı kurayım. Gelirsiniz artık.
Görüşürüz o zaman.
Akşam oyun var. Ee, gelmek ister misin?
İsterim.
O zaman adına davetiye bırakırım gişeye.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne? Bu kim?
Sen ne diyecektin bana?
Babam aradı. Hapisten çıkıyormuş.